Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. <sighs> Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben böyle bu videoyu yatak odasından başlatıyorum bugün. Zehra'mız beşiğinde uyumuyor. Benim yanımda uyuduğu için sabah da bezi taşmış maalesef. Hemen şöyle şurayı temizledim. Hatta biraz su lekesi kalmış. Tekrar suyla geçerim üzerinden. Çamaşırlarının hepsini çıkardım. Biraz kurumasını bekledim. Yine nevresimlerimi koydum. Onları birazdan takacağım. Ama şurayı görüyorsunuz. Burayı toparlamam lazım acilen acilen. Aslında burası sadece Zehra'nın köşesi olacaktı. Hani gece kalkmayayım diye, çocuk odasına gitmeyeyim diye. Kendi odası yok. Üç odalı bir evde oturuyoruz. Beşik. Onun için de buraya dedim bez, elbiselerini falan hazırlayayım. Bunlar da Hollanda tatili için eşyalarımız. Yani yastık hariç. Buraya dedim bir elden geçireyim. Baya bir kötü oldu. Bunları yapayım, size son halini birazdan gösteririm inşallah. Evet, yaklaşık 10 dakika sonra burası da hazır. Yatağımı toparladım. Zehra'mın yatağını da yaptım. Şöyle H&M'den muslin şöyle battaniye almıştım. Çok güzel. Gerçekten indirimdeydi. 30 Euro'dan 18 Euro'ya. Yani çok çok güzel gerçekten. Evet. Burayı da size göstermek istedim yatak odasındaki organizemi. Bunu ben Ikea'dan aldım. 12 Euro'ya. Plastik. Dediğim gibi hani ağır bir şey tartmayacak. Sadece böyle buraya elimin altında yatak odasında lazım olacak bebek eşyalarını koydum. Size de fikir olur belki. Şöyle bir paket ıslak mendili. Daha sonra şöyle bir oyuncağı var burada. Fazla bir şey anlamıyor ama şöyle bir oyuncağı var. Emzik var ama emziği de kullanmıyor. Diğeri de yukarıda. Bazen yine de deniyoruz ama dediğim gibi kullanmıyor. Burada benim ayak kremi var ama aslında onu banyoya koyabilirim. Şöyle bezleri var. 3 numaradayız henüz. Şöyle sütyen için korumalar. Daha sonra bir adet Selpak. Bunlar şöyle ilk katta. En üst rafta. Daha sonra şöyle ağız mendilleri var. Biraz daha büyükleri var. Ben yatakta yatınca bunu genellikle emzirdiğim vakit altına seriyorum. Pijamaları var Zehra'mızın. Bunu da dışarıya gidince kullanıyorum. Şöyle Müller'den herhalde göstermiştim. Organizer. Dışarıya çıktığınızda bezleri, çöp torbası, kremi, pişi kremi falan var. Bez var içinde. Organize bir halde olsun diye. Daha sonra şöyle dışarıda olduğumuz vakit bir yani Yani battaniye gibi ama bebeğin bezini değiştirirken kullanmak için bu biraz daha kalın, sert bir yerde bezi değişmesin diye. Battaniyesi var burada bir adet daha ve ana kucağımız var. Onu en alta koydum. Evet, yani burası bu şekilde hazır olmuş bir durumda çok şükür. Yaradana kurban. Yaradana kurban annem. <laughs> Arkadaş bir iki gündür böyle yapıyor bu. Bir iki gündür böyle yapıyor bu. Ben de arkadaşlar mutfağa girdim. Yemek hazırlayacağım inşallah. Evet annem. Şöyle kabak almıştım gösterdiğim gibi. Çok hoşuma gitti. Bunlarla da ratatouille tarzı <laughs> bir şey yapacağım. Soğan. Şöyle birkaç adet domatesim vardı. Onları da ekleyeceğim. Kırmızı biberim vardı arkadaşlar. Bunu hepsini tenceremde birazcık kavuracağım. Daha sonra böyle püre edilmiş domatesim var. Onu ilave edeceğim. Ve en alt katına sosumdan ekleyip dilimlemiş olduğum kabağımı ekleyeceğim. Üzerine de sostan ve rendelenmiş peynir. Böyle fırında pişireceğim inşallah. Bakalım, umarım güzel olur. Yani biraz uyduruk da değil anne. Aslında ratatouille gibi ama sadece bugün ben kabak ile yapacağım. Arkadaşlar ne oldu aşkım? Evet, yatıracağım seni şimdi anne. Şöyle sosum hazır arkadaşlar. Domatesimi, kırmızı biberimi, soğanımı kavurdum. Domates sosuyla üzerine şöyle bir yaklaşık 2-2,5 su bardağı kadar da domates sosunu ekledim. Şimdi bunu burada böyle birazcık kaynamasını bekleyeceğiz. O sırada kabaklarımı şöyle 1 santimlik, yarım santim halkalar halinde dilimleyeceğim. Sosum kaynadı arkadaşlar. Ben şöyle tabanın güzel bir şekilde yani örtülene kadar sosumdan ekliyorum. Şu kadar yeter herhalde. Daha sonra da şöyle kabaklarımı <laughs> Sen sohbet edecek birini mi arıyorsun? Böyle üzerine kapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle iki kat olacak halde kabaklarımı dizdim borcama. Geri kalan sosunu da üzerine ekliyorum şimdi. Daha sonra da dediğim gibi fırında üzerine alufolyo örtüp pişireceğiz. Kabaklar yumuşayana kadar. Kabaklarım da yumuşadıktan sonra üzerine rende peynirimi ekleyebilirim.
Arkadaşlar yarım saattir, 35 dakikadır neredeyse kabaklarım sosuyla fırında. Evet, gördüğünüz gibi kabaklarım yumuşamış. Üzerine ben şimdi kaşar peynirini dökeyim. Kaşarımı da ekledim. Şimdi tekrar bir herhalde 5 ile 10 dakika arasında kaşarım da kızarmış olacaktır. Şu makarnaları ilk kez görüyorum. Çok hoşuma gitti. Onları böyle haşlıyorum şu an. Zehra kucağımda olduğu için belki biraz görüntü sallanabiliyordur. Şöyle biraz altını kısalım ki taşmasın. Daha sonra şöyle ben yemiştim. Bu da eşime artan ratatouille'im. Bunu şimdi üzerine alfolyo örtüp tekrar fırına koyacağım ki ısınsın. Ve aslında cacık yapacaktım ama çok güzel salata malzemelerim vardı daha evde. Onun içine dedim ki en iyisi ben bir yeşil salata yapayım. Yoğurdu yani tekrar buzdolabına kaldırabilirim. Ve öğlen yemeği hazırlıklarına geçebilirim. Bu ufak kuş da kucağımda benim. Onu da duş aldırdım. Şimdi onu bir besleyeyim önce, sonra da bizim yemek için tekrar mutfağa gireceğim. Şimdi tenceremin içine sıvı yağ ekledim. Salça ve şöyle biraz domates sosum vardı. Onu da ekledim. Şimdi birazcık kavuracağım. Fazla değil. Şöyle birazcık daha ekleyelim. Evet. Daha sonra içine tuz, karabiber ekleyeceğim. İsterseniz kuru fesleğen de ekleyebilirsiniz. Nane ekleyebilirsiniz. Kekik. İstediğinizi ekleyin. Ben bir de sarımsak tozu ekleyeceğim. O da çok güzel oluyor. Ve üzerine salça ekleyelim. Salça değil, sıvı krema ekleyeceğim. Bu da vardı elimde. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Şu kadar yeter. Şimdi bunu karıştırıp baharatlarımı ekleyeceğim içine. Bu çok güzel oluyor. Biraz Gigi Hadid'in makarnasına benziyor. Çok lezzetli oluyor. Evet, baharatlarımı ekledikten sonra içine makarnamı ekledim. Altını kapattım çünkü zaten makarnalarım haşlanmıştı. Bunun şimdi kapağını bekleteceğim. Birazcık demlendirmeyeceğim de yani bekleteceğim, böyle dinlendireceğim. Üzerine bunun kaşar rendesi ekleyebilirsiniz. Beyaz peynir çok güzel oluyor gerçekten. Çocuklar da çok seviyor. Yani bu da bu şekilde hazır.
Mhm. Aber hier überall so weiß und hier rot. Kannst du uns auch einmal so eins kaufen?
Arkadaşlar, bir de hemen granola yaptım. Size göstermiştim ya. Şöyle. Şunu almıştım Aldi'den, Emer. Emma. Yulaf değil bu. Bununla şöyle. Pardon. Ah, şöyle pirinç şurubu ve Hindistan cevizi yağıyla. Arkadaşlar ya, yok böyle bir lezzet. Şuna bakın. Muhteşem. Ben içine biraz da Hindistan cevizi rendesi ekledim. Ve şöyle badem doğradım. Nefis oldu gerçekten. Ben şimdi bunu bir kaba alacağım. Yoğurtlarla, sütle. Çok güzel. İnşallah biraz kafadan uydurdum ama bu kadar güzel olacağını tahmin etmedim. Şöyle. Bunu balla da yapabilirsiniz. Ben bunu şimdi bir kavanoza alacağım. Şöyle bakalım. Burada kavanozlarım var herhalde büyük. Veyahut da yok. <laughs> Ama cam bir kavanoza alıp gerçekten nefis olmuş. Kıtırtısını zaten duyuyorsunuz.
Also nicht nur das, also mein Hausarzt, also ich war auch zwischendurch bei meinem Hausarzt, ne? Aber ich habe aber im Krankenhaus, ne, im anderen Krankenhaus, habe ich ihn gefragt, hätte man mich im Krankenhaus vorgehen müssen, dann geht das definitiv, also weil die können nicht sagen, aber die Scheiße hat sich schon meinen Bauch bewegt. Also sowas, ich habe Bauchfellentzündung zusätzlich, also und das ganze, also Gewebe ist schon abgestorben in meinem Bauch. Ja.
6, 7, 8, 9.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, biz şimdi 9 taş oyununu oynuyoruz Ömer'le.
Okay, du fängst an.
Kızımız da burada yatıyor. Abi, kardeşimiz de izliyor. Bakalım hangimiz kazanacak? Ben başlıyorum, tamam mı?
Evet. Sen başlıyor musun?
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bunu yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ah.
Ee?
Hast.
<laughs>
<laughs>
He? Sen ama benimkini koydun Ömer. O benim.
Ich hab Tiere gemacht.
Yok. Ha pardon. Ha tamam. Bunu ben senden aldım. Sende sıra.
Bu benim değil. Ben de.
Bakalım hangimiz kazanacak.
Ben de bunu yapacağım.
Hı hı. Tamam. Benim bir tane daha var. Bekle. Ha. Ha. Kaç tane var burada senin şimdi sahibi? Ha, bir tane mi kaldı?
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam, bir tane daha çünkü bir tanesini ben aldım. Bir tane taşın kaldı senin.
Ve 8.
8. Benim de 9. Tamam, sen de sıra.
Ben kazandım.
Ben yine mutfağa girdim arkadaşlar. Çünkü birazdan görümcemgile gideceğiz. Onları Türkiye için uğurlayacağız inşallah. Yeğenim de benden birkaç zamandır çilekli pasta istiyor. Allah'ın izniyle artık onun dileğini bugün <laughs> gerçekleştireceğim. Şöyle çilekli pasta yaptım. Üzerinde şöyle Tortenguss deniliyor. Suyla biraz nişasta karışımı. Üzerindeki çilekler bozulmasın diye. Yani onu biraz üzerinden dökeceğim ve pastamız hazır olacak. Pastanın alt tabına da krema koydum. Paket kremalardan üzerine çileğimi yıkayıp doğradım. Şimdi de gördüğünüz gibi üzerine Tortenguss'unu döküyorum ki çileklerimiz hemen kötü olmasın. Ama bence yani kaç 11 kişiyiz. Bu pastaların ikisi de şey yapar. Bugün biter diye tahmin ediyorum ama yine de ekleyelim üzerine. Ondan sonra da mutfakta inşallah işim bitmiş olacak bugünlük. Bayağı bir şeyler yaptık gördüğünüz gibi de. Yani ama gösterdiğim müsliyi size inşallah en yakın zamanda tarifiyle paylaşacağım. Çok çok hoşumuza gitti. Eşim de beğendi. Çocuklar daha yemedi. Biz kahvaltıda çünkü yemiştik. Şöyle. Ama onlar da muhakkak çok beğenecek.
Siz hiç evde kendiniz granola yaptınız mı? Veyahut da kahvaltıda ne yiyorsunuz? Yani o beni ilgilendirir ona göre. Biz böyle şimdi fazla ekmek tüketmemeye bakıyoruz. Onun için böyle müsli veyahut da Canan Karatay'ın önerdiği kahvaltıyla kahvaltı yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii her gün de olmuyor yani. Bazen işte böyle onun yerine müsli tarzı yiyoruz. Gevrek yiyoruz yani. Şöyle. Bu da bitti. Evet. Çok kolay ve lezzetli bir pasta oluyor bu da. O zaman bu videomu ben burada sonlandırayım arkadaşlar. Yani inşallah bir dahaki videomuz yani tatil videoları olur. Yani çünkü çok az kaldı. Yani size yolculukta da çekim yapmayı düşünüyorum. Evi çekmeyi düşünüyorum. Kalacağımız evi, tatil evini. Tabii yolculuğu da aldıklarımızı hazırladık. Yani çanta hazırlığı, valiz hazırlığı. İnşallah bunlar da bu videodan sonra gelecek. Ama inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmanızı ve yorum bırakmanızı çok sevinirim, mutlu olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.